Evet arkadaşlar, My Madrid'le oynuyoruz. Bilmiyoruz nasıl bir oyuncu ama umarım iyi bir oyuncudur. Keyifli bir maç olsun istiyorum. Şimdi stadyumu seçemiyoruz burada ama formalar bu şekilde. İç saha formasını siyah yapalım. Rakibimizde Puyol var. Puyol bu oyunda en beğendiğim defans oyuncularından biri. Bakalım nasıl bir rakip. Bizim de takımımız hazır. Oo, çok güzel gelmiş takım. Bruno Fernandes'e görev vermek istiyorum burada. Bu maç ikinci yarıda Barella'yı oyuna almayı düşünüyorum. Chiesa ve Haaland da oyuna dahil olacak diğer oyuncular ikinci yarıda. Güzel bir maç olsun. Kazanan Peskolik olsun. Tabii önce dostluk. Maç başlıyor. Neymar, Bruno Fernandes ve maç başladı. Neymar. Birbirimize karıştık orada, aldık topu. Bruno Fernandes çok güzel. Neymar hemen vermek lazım. Veremedik. Çok dikkatli olalım. Hernandez orada Salah'ı karşılıyor. Aldık topu. Roberto Carlos da çok güzel. Carlos verdi pasını Neymar'a. Neymar bekletmeden oynadı. Mbappe, Carlos koşuyu yapıyor. Carlos'a doğru. Carlos, Carlos aşırt. Carlos ve gol. Roberto Carlos sol kanatta bir başka oynuyor gerçekten. Zaten sağ bek oynadığın, sol bek oynadığında da aklı hep hücumda, hep driplingde. O yüzden onu artık defansif anlamda kullanmıyoruz. Rakibimiz geliyor şimdi. İbrahimovic, dikkat. Yine aldık. Cannavaro, Cannavaro, canavar şimdi geldi. Neymar, ikinci gole gidiyoruz. Neymar, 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 Neymar çalımı da attı ve kırmızı kart olacak muhtemel. Tabii kırmızı kart olması gerekiyor. Sarı kart verdi, çok enteresan. Yani derdim biraz da kaleciyi attırmaktı burada. Ama bu hareketin aslında cezası kırmızı kart, son adam çünkü. Roberto Carlos, Roberto Carlos vuruyor. Beckenbauer'in yüzüne çarptı top. Oyun devam ediyor. Hernandez.
Şimdi yukarıda Maldini topa sahip oldu. Casemiro. Verdik pasımızı. Güzel. Bir pas daha. Şimdi Bruno Fernandes. Sen de ver. Çok güzel. Neymar. Çabuk. Biraz hızlı olmak lazım. Verdik. Mbappe. Mbappe döndü. Mbappe. Mbappe vuruyor direkten. Keylor Navas kullandı kale vuruşunu. Şimdi Cannavaro İbrahimovic'in üstünden sıçrayabiliyor. Yani zıplama özelliği. Bir kaleyi denedik ama topu taca attık. Bu hiç olmadı. Hele sonra o Gnabry'nin o boş bakışı hiç olmadı. Alalım üç topu. Casemiro geri koşuyoruz. Nereye vereceğini biliyorum. Alamadık. Hadi Gnabry. Hadi Gnabry. Cafu. Orada Mane. Güzel hareketler. Çok oynadı topla, kaybedecektir. Bir yerde kaybetmedi Mane. Mane ama Casemiro aldı topu. Dikkat edelim. Faul olacak. Faul olacak. Frikik verdik biz de. Şimdi o da sarı kart, o da sarı kart değil mi yani? Çok enteresan ya. Neyse ki buna kart vermedi gibi görünüyor. Rakip ayarlarını seçiyor bu dakikada. Biz de bir bakalım ne yapıyor. Gerçi ne yaptığını göremiyoruz. bir sıfır öndeyiz. Bir kaçan yüzde yüz faul yüzünden kaçan bir gol var. Bir direk var. Rakibinde bu dakikalarda etkili oyunu. Rakip taktik ayarlarına girdi. Taktik yapıyor. Gerçekten merak ediyorum ne yaptığını. Göreceğiz birazdan ne de olsa. Bir de şey de olabilir. Kapı çalmış olabilir. Bir şey olmuş olabilir. Seslenilmiş olabilir. Öyle şeyler de başımıza geliyor. Şimdi Neymar'la frikik'i kullanacak. Neymar. Neymar kaleciyi çekmeyeceğim. Barajda zıpladık. Köşe atışına dönüştü bu frikik.
bir sıfırlık üstünlük. Orta geliyor Modric'ten. Uzaklaştıralım. Cannavaro. Verdi pasını şimdi Neymar. Atlarsa topun üzerinden tehlike. Mükemmel atladı Neymar. Çok da iyi gidiyor toplu. Upamecano'dan da sıyrıldı Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar vuruyor ve iki sıfır. Burada aldı topu. Bir hareket. Ondan sonra zaten muhteşem top sürmesiyle rakibimiz geliyor. Cannavaro adam kaçırma. Bir şut. Bravo Donnarumma. Hernandez aldı topu. Hernandez çok oynadı toplu orada. Kaybetti topu. Şimdi dikkat edelim. Salah vuruyor. Donnarumma alıyor. Hemen alçaktan bir degajla başlatıyoruz oyunu. Neymar indirirse güzel olur. Çok güzel indirdi. Gnabry. Şimdi Mbappe orada sıyrılırsa tehlike. Mbappe. Mbappe Gnabry'yi gördü. Gnabry'nin koşusu var. Gnabry. Gnabry. Gnabry vuruyor ve üç sıfır oluyor. Bu kontralar, bu hızlı ataklar gerçekten çok iyi. Zaten takımın talimatı da hızlı kontra atak. Bruno Fernandes hemen verdi. Mbappe verdi, o da Carlos. Tekrar Gnabry Mbappe'yi görürse tehlike. Mbappe, Mbappe yakın köşeye vurayım dedim ama olmadı. Bir anda hızlı hücuma çıkan bir takımımız var. Bir orta geliyor şimdi, kaleci tokatladı topu. Mane, Carlos mücadelesi, kim kazanacak? Carlos kazandı. Carlos bir dudak uçuklatan şut denedik ama korner oldu. Topun başına yine Roberto Carlos. Carlos sol ayağıyla ortaladı. Neymar yükseliyor. Vuramadı. Salah hızlı atak rakip adına. Şimdi Casemiro ile almaya çalıştık. Geri koşalım en iyisi, alamayacağız o topu belli ki. Yalnız bu çok tehlikeli bir atak oldu. Bruno Fernandes defansa geldi yardıma ve aldı topu. Bu arada gereksiz bir pastı Hernandez'den. Hernandez hatasını telafi etti topu kaparak. Şimdi geliyoruz atak yöne göre sol kanattan verdik pasımızı Neymar'a. Neymar, Neymar da bir çalım atmak istedi. Atamadı o çalımı. Şimdi top rakipte. Dikkat edelim. Mane gerçekten ayaklarına çok hakim bir oyuncu. Aldık topu şimdi. Bruno Fernandes çok güzel pas. Neymar. Neymar'dan da iyi pas. Gnabry. Gnabry çok güzel sıyrıldı. Gnabry. Gnabry gidiyor. Gnabry. Gnabry ayak dışı. Çok güzel bir gol. dört sıfır oluyor.
Rakibimiz tekrar oyuna başladı ama Mbappe ile kaptık. Mbappe, Mbappe verdi pasını Neymar'a doğru. Tekrar alalım o topu, aldık. Bruno Fernandes hemen Gnabry'e. Gnabry'den Neymar, Neymar, Gnabry. Güzel paslaşmalar. Neymar alır mısın? Aldı topu Neymar. Mbappe. Verdik pasımızı şimdi Roberto Carlos. Carlos, Carlos bir çalım. Carlos bir çalım daha. Carlos olmadı. Kafayla indir geriye. Olmuyor. Şimdi rakip geliyor. Hemen defansa aynı disiplinle koşuyoruz. Alıyor muyuz topu? Alamadık. Modric. Şimdi İbrahimovic orada iyi kontrol etmek lazım. Casemiro çok güzel girdi araya. Aldık topu şimdi Gnabry. Gnabry gidiyor. Gnabry bugün gerçekten maçın yıldızı şu ana kadar. Gnabry'nin top sürüşüne bakın. Gnabry ilerliyor. Gnabry bomboş kaldı. Gnabry şimdi bastı frene. Verdi pasını. Fernandes bir ekstra pas. Neymar. beş sıfır oldu. Hiçbir şey yapamadı rakip bu hata. Gerçekten çok güzel bir ilk yarı geçirdik. Oyun planına girelim. Şimdi almamız gereken oyuncuları da alalım. Ee, burada Barella oyuna girdi. Süper yedek kendisi. Çok sevdiğimiz bir oyuncu yine. Chiesa girdi. Mbappe gol attı. Goller attı galiba, bilmiyorum. O da derken rakip maçtan çıktı galiba. Yani böyle de kısa bir video oldu. Oyuncu değişikliklerimizi yaparken rakibimiz maçtan çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir e, maç oldu. Güzel bir ilk yarı oldu daha doğrusu. Daha Chiesa'yı, Haaland'ı izlemek vardı. Onları oynatmak vardı ama kısmet değilmiş. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.